Merhabalar efendim. Yanımda uzman estetisyen, güzellik danışmanı, aynı zamanda eğitimci kimliğiyle Burcu Filiz Hanım var. Onun merkezindeyiz, Bakırköy'deyiz ve ona sorularım devam ediyor.
Merhaba.
Hoş geldin Burcu.
Siz de hoş geldiniz.
Şimdi soracağım konu yine hamilelikle ilgili. Hamileler gebelik çatlağı olmaması için ne yapmaları gerekiyor?
Evet.
Olduğu zaman nasıl bir mücadele yoluna gidiyoruz? Hamilelikte bunu çözebiliyor muyuz?
Önleyebilir miyiz?
Gibi gibi. Daha sonra ardından ben diğer sorularımla seni birazcık sıkıştıracak mıyım acaba?
Evet.
<laughs> Ama bütün sorularım sende biliyorum.
<laughs>
Onun için de hepsini herkes öğrensin istiyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi şöyle yine hormonal dengesizlikten ötürü ciltte hem gerilmeler oluyor. Kilo alımına bağlı, yağlanmanın fazlasına bağlı. Oradaki biliyorsunuz hipodermal tabakadaki yağ hücrelerinin su tutumu da fazlalaşıyor. Dolayısıyla doku gerildikçe geriliyor. Aynı zamanda hormonal dengesizliklerden dolayı yine ciltte kuruluklar oluşuyor. Kuruluk bir miktar gerilmeyle beraber kaşıntıyı getiriyor. Dolayısıyla hamilelerimiz gebelik döneminde kesinlikle dokuların genişleyen olan bölümlerini, tüm vücutlarını nemlendirme süreçlerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Evet, doğal, evde de yine hiç alamıyorlarsa eğer kozmetik ürünleri, dermokozmetik daha doğrusu ürünleri, evde kokonat yağlarıyla, bazı yağ karışımlarıyla onları nemli tutmaları çok önemli bizim için.
Kuru olmayacak.
Çünkü stria dediğimiz o çatlak dokuda bir kez oluştuğunda özellikle işte kaşıntıya bağlı biraz yırtmak şeklinde de oluşabiliyor. Kişiler orayı, o dokuyu çok zedeliyorlar. Kızarıklıklar ve morarmaya kadar meydana geliyor. Dolayısıyla bu süreçte nemli tutmaları ve su tüketimleri, tekrarlıyoruz, sürekli su tüketimi çok çok önemli. Buna dikkat ettiklerinde çok daha normal akışta ilerliyor aslında bu süreçleri.
İyi bir sıvı dinamiği gerekli ve nemlendirmeleri gerekli bu noktada.
Evet, doğru.
Ve kaşıma hissi gelince kaşımayacak.
Evet, aslında doğal kolajen de.
Doğru mu?
Hı hı. Evet, kaşıma hissi gelince kaşımayacak, nemlendirecekler.
Kaşımıyorsunuz.
Zaten nemlendirdikleri vakit bu kaşıma hissi de gerileyecek. Bazı kullanabilecekleri ürünler var fakat onları şu anda burada telaffuz edemiyoruz.
Daha çok kokonot yağını öneriyoruz, doğru mu?
Evet, çok doğru.
Kokonot.
Kokonat yağı bu süreci evet çok doğru yönetebilen bir yağ.
Yani Hindistan cevizi yağı.
Tabii onun da gerçekten %100 doğal olması bizim için çok önemli. Bazen yine ona da kokular ekliyorlar.
Karışım. Bir şeyler karıştırabiliyorlar. Kokular değil mi?
Hı hı.
Aromatik kokular ekliyorlar. Aslında koku, yağ, Hindistan cevizi yağı değil ama içine esansını koyuyor ve öyle pazarlayıp satabiliyor.
Çok yoğun. Evet. Tabii o da aslında eriterm oluşturuyor.
Güvenilir marka almak lazım.
Tam tersi bir etkisi var. O yüzden %100 doğal kakao yağları da bunun içerisine girebilir. Bu süreçte bizi besleyebilir gerçekten. Yine jojoba, argan yağı gibi ya da doku iyileşmesini istiyorlarsa sarı kanterondan da yararlanabilirler. Ama onun formülizasyonunda şöyle bir şey var. Kokonat yağını biraz daha yoğun miktarda koyup argan yağını birkaç damla kadar kullanmaları gerekiyor.
Ha, bunu evde kendileri yapabiliyorlar yani.
Evet, hazırlayabilirler. Genelde bir haftalık hazırlasınlar. Dolapta saklanabilir ya da normal
Oda ısısında.
evet, oda ısısında kapalı bir dolabın içerisinde durabilir.
Günde bir defa mı iki defa mı sürsünler?
2 defa uygulamalarında yarar var. Sabah uyandıktan sonra, gece yatmadan önce gibi.
Şimdi gebeliğin kaçıncı haftalarında başlamalılar? Yani dışarıdan alabilenler eczaneden kozmetik ürünler alabilir ama alamayanlar da işte evde bu tarz şeyler yapabilir. Kaçıncı aydan sonra başlamak lazım?
Rahatlıkla aslında 3. ay itibariyle, 2. ay, 3. ay itibariyle artık bedenlerinin bu sağlığını korumak anlamında başlayabilirler.
Şimdi sadece göbek çatlıyor diyoruz ya, Burcu, buradan kendimden örnek vereceğim.
Hiçbir sakıncası yok. Evet.
Şimdi ilk hamileliğimde kozmetik bir ürün kullanıyorum.
Hı hı.
Yani dünyanın da bilinen bir markası, ismini şimdi söylemeyeceğim.
Evet.
Çok da güzel bir ürün. İşte senin dediğin gibi 16. 12. hafta civarı başladım. İşte günde 2 defa kullanıyorum falan. Belli bir aya kadar, 32. haftaya kadar aa dedim ne güzel çatlamadım, artık kullanmam da gerekmiyor herhalde falan dedim. Anam bir bıraktım. <laughs> Hemen alttan hemen striyalar alt karından tabii hemen geri dönmeye başladım. Geri döndüm ürüne.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Biz şimdi sadece göbek çatlıyor gibi düşünüyoruz ama başka birçok bölgede kalça, basen, göğüsler,
Tabii basen bölgeleri, bacak içleri, göğüslerde, yine diz iç kenarlarında genelde bu tarz gerginliğe bağlı ve kuruluğa bağlı çatlamalar oluyor.
diz kenarlarında. Yani oraları da ihmal etmemek gerekli.
En önemlisi, evet oldu.
Oraları da sürmek lazım.
En azından hocam gerçekten bir şekilde oluştu. Biz bu sürece engel olamadık. Kötü bir hamilelik geçirdik. Çok hareket edemedik.
Edemedik.
Bize yardımcı olacak birileri, bence eşlere burada seslenmeliyiz.
<laughs> Kremleri unutmayın, yağları unutmayın.
Gerçekten eşlerinizi unutmayın bu dönemde. Hem gerçekten oradaki dokuyu da çok sağlamlaştıracak bir şey. Ben oralara da değinmeden edemiyorum. Gerçekten psikolojik olarak en çok desteğe ihtiyaç oldukları, en çok sevilmeye ihtiyaç oldukları dönemi yaşıyor eşler bu dönemde. O yüzden oradaki bağlılık benim için çok önemli. Mutlu olurlarsa böyle gerginlikleri ve çatlamaları da gerçekten olmuyor.
Onun bu tarz bir etkisi var. Fakat diyelim ki kullanamadılar ve bu tarz çatlaklar oluştu. En önemlisi, evet.
Önlemek için ne yapmak lazım? Yani aşırı kilo alınca daha hızlı oluyor bu tür çatlaklar. Beslenme hatalarına düşünce, yani işte kolajenden zengin beslenmeyince, işte kolajen içeriği gıdaları tüketmeyince, zaten vücutta az bir kolajen var.
Şöyle tabii ki işte yağlı beslenmeyecek, tabii. Yine doğal kolajenler alabilirler bu süreçte. Dediğiniz gibi bazı işte paça çorbaları, işkembe tabii bu tarz çorbalar tükettiklerinde ve yiyecekler tükettiğinde, sebze ağırlıklı beslendiklerinde zaten kolajen sentezi devam edecek.
İşkembe çorbası, kemik suyu.
Orada da hyaluronik asit dengede oluyor. Oradaki kıkırdak dokular da içeride olduğu için oradaki sıvının dengelenmesine de yardımcı oluyor.
Bebeğe de destek oluyor aynı zamanda.
Evet, bebeğe de destek oluyor değil mi hocam?
Yani bu gıdayı eksik aldığında bebek senden çekiyor adeta.
Evet.
Hani tümör dokusu gibi senin dişinden, senin kemiğinden, senin kolajeninden çekiyor. Yani sen hem hızlı kilo al, hem hareketsiz yaşa, hem de güzel beslenme.
Evet. Doğru beslenmediğinde, evet, bebek de aldığı için vitamin ve mineralleri anneden, dolayısıyla oradaki süreçte daha fazla besin değeri yüksek besinlerden faydalanmaları gerekiyor ki saç dökülmesi süreci de yaşanmasın.
Sonuç bu oluyor ister istemez. Yerine koymak lazım. Ekstra dikkat etmek lazım.
Hamilelik döneminde belki artıyor saçlarda işte bazı folik asit vesaire hormonlarda kullandıkları için. Daha sonrasında emzirme döneminde de yine anne çok dikkat etmeli gerçekten besinlere, saç dökülmeleri başlıyor. Yani bu süreç o kadar doğru yönetilmeli ki gerçekten oldu ki oluştu stria dediğimiz o çatlaklarımız. Biz bunu rica ediyoruz. Kişiler emzirme döneminde dahi olsalar ki biz genelde hamilelerimizin emzirme dönemi de bazı işlemlerden, radikal protokollerden kaçınan kişileriz, uzman kişileriz. Fakat bazı yapabileceğimiz uygulamalar var.
Neler yapacağız?
Mesela microneedle işlemleri var. Oradaki o daralma eğer akış devam ediyorsa, yani çatlaklarımız henüz kırmızı ve mor haldeyse kesinlikle orada hala hücresel bir doku var. İyileşmeyi bekleyen. Çok yoğun çatlakları bile ve büyük yarıkları bile biz aslında bu dönemde bize gelirlerse doğal içeriklerle kurtarabiliyoruz. Evet, öyle bir sürpriz.
Aradan geçmiş 10 sene, 20 sene orada.
İşte orada şöyle bir süreç başlıyor. Artık hocam biliyorsunuz dokuyla kas birbirinden ayrıldığı için orada herhangi bir bağ doku kalmıyor. Aslında çatlak bu demek. Evet, biz ne yapıyoruz? O zaman doku altı çalışmalar yapıyoruz. Onları biraz daha daraltabiliyoruz. Biraz daha orada kolajen sentezini fazlalaştırıyoruz. Renklerle ilgili daha kozmetik şeyler de, hileler de yapabiliyoruz. Artık farklı fondöten uygulamaları var. Fakat ben öncesinde diyorum ki muhakkak tedavi yönüne gidelim. Daha sonrasında eğer olmuyorsa kamuflajlara sonra gelelim.
Çok güzel bir sohbetti. Çok güzel, çok spot bilgiler aldık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları bu videonun altına yazmayı unutmayınız efendim. Görüşmek dileğiyle.